Salih Tuna, muhterem için değmezdi ama yazdım. Aklımda kaldığı kadarıyla Turgay Güler'e haşerat, Fuat Uğur ve Cemil Barlas'a da hamam böceği demişti. Zat-ı muhterem bununla da kalmamıştı. Çevresine 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından bahar temizliği yapılacağını müjdelemişti. Ne var ki seçimi Erdoğan kazanınca bahar temizliğine kendisi maruz kaldı demeyelim de piyasadan çekilmek zorunda kaldı. Çekildiği köşesinde de rahat durmadı. 15 Temmuz direnişini hafızalarda diri tutmak için okunan selalar ile kafayı bozdu. Sonra da bir blog yazısından penguen örgütü üretip penguen yeni FETÖ'dür diyecek kadar kaptırıp gitti. Gel gelelim penguen örgütü tesmiye ettiği ajansı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaret edip sahiplenince zat-ı muhterem suspus olmak zorunda kaldı. Davutoğlu da firari FETÖ'cülerle ağız birliği içinde penguenin başı Erdoğan'dır demeye başlayınca penguen şamatasının hedefinin Sayın Erdoğan olduğu dımdızlak ortaya çıktı. Zat-ı muhteremin haşerat, hamam böceği diye hakaret ettiği gazetecilerin ortak özelliği Erdoğan'ın yanında durmaktan ibaretti. Özellikle de Davutoğlu etrafında kümelenen siyaset hırsızlarına karşı. Fuat Uğur ve Cemil Barlas'la derdi neydi bilmiyorum ama Turgay Güler'e neden hakaret ettiğini iyi biliyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Alman ajanı dediği adı lazım değil birini dönemin AK Parti milletvekili Mustafa Yeneroğlu aktivist diye savununca Turgay Güler de Erdoğan'ın ajan dediğini savunmak AK Parti milletvekiline mi kaldı yollu bir ifadeyle eleştirmişti. Söz konusu eleştirinin yer aldığı televizyon programında canım kardeşim Ahmet Kekeç'le birlikte ben de vardım. Zat-ı muhterem de Erdoğan'ı savunmak için yapılan mezkur eleştiri üzerine haşerat hayatı mücadeleyle geçmiş 15 Temmuz yiğidi milletvekili Mustafa Yeneroğlu'na yaptığını yarın da sana yapacak diyerek AK Partili diğer vekilleri de tepki göstermeye çağırmıştı. 15 Temmuz yiğidi dediği Mustafa Yeneroğlu mu? FETÖ'nün de desteklediği Babacan'ın devasında milletvekili. Tabiri caizse CHP'yi tokatlayanlardan. Babacan'ın partisine geçerken 3 dönem milletvekili olduğu AK Parti'den çocuklarımın yüzüne bakmak için istifa ettim demişti de o milletvekili maaşlarını çocukların kursağından nasıl geçiriyorsun diye sormuştum. Zat-ı muhterem mi? Doğrusunu isterseniz ne dün ne bugün bir hobi olarak bile takip ettiğim veya merak ettiğim biri değil. Ne var ki Cumhuriyet Gazetesi'nin dünkü internet sayfalarında damada çok ağır sözler manşetine muttali olunca kim söylemiş diye baktım. Meğer Zat-ı Muhterem'in dünkü yazısını haberleştirmişler. Hayır, Karar Gazetesi'nde yazmıyor. Neden Karar değil bilmiyorum. Neden yüksek profilli gördüğü Davutoğlu'nun yanında politika yapmıyor onu hiç bilmiyorum. Oysa Davutoğlu uğruna onca gazeteci arkadaşa penguen diye bühtan etmişti. Bunun karşılığında CHP'den bir vekillik de onun için kopartamazlar mıydı? Benim bildiğim şudur.
Zat-ı muhteremin Sayın Berat Albayrak'la nasıl bir takıntısı varsa bitmek bilmiyor. O bakan diyecek kadar üslupsuz. Tevekkeli dememişler. Üslubu beyan aynı ile insan.